Mumya var lan.
<laughs>
Full buz.
Ne oldu?
Alamadığım için seni vuracağım.
Ama öyle haksızlık olmaz ki. Hop, onu da aldım. Bir ses daha var. Yok artık. No. Helal be bana. Helal be. Verdiğimiz mumyayı arkadaşlar adamı vurarak geri aldık. Helal bize. Arkamızda öbür esporcu da. Onu da vuruyoruz. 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 Ve birimizi alıyoruz.
Mumya var lan.
<laughs>
Full buz.
Sesim geliyor mu sesim? Alo.
Need a weapon.
Sesim geliyor mu gençler? Geliyor mu sesim?
<laughs> Mumyayı ver, mumyayı.
Hey.
Geliyor.
Mumyaya verim ama beni vurmayacaksın, tamam mı? Tamam.
Tamam, mumyayı ver.
Hadi attım, al.
Tamam tamam. Allah belan ama alamadığım için seni vuracağım.
Ne oldu? Ama öyle haksızlık olmaz ki.
اللي معاه الموميا الصفرا أنا انزل اخدها منه تحت.
Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün Nusa'dayız. 1 vs 4 oynuyoruz. Bakalım bizi neler bekliyor. Şimdi ben şöyle bir silahlarımı bulmam lazım. Etrafım çok kalabalık. Alo. Ne? Tamamdır. Ne? Şu anlık lootum iyi sayılır. Bir tane de dürbün bulaydım iyi olabilirdi. Hemen şöyle şurada bir koşan var. Onu vurayım. Bu ağacı bırakayım dikti arkadaş ya. Arkam geldi. Sen de gel buraya. Hop, onu da aldım. Bir ses daha var. Yok artık. Ne oluyor arkadaş? Bir salın beni daha. Seni çekmek istiyorum. Sen öldün. Oo, bana atıyor esporcu. Sinirlendi. Kim o bana sallayan? En tepede bak. Dürbünüm yok. Dürbünüm. Dua et, dürbünüm yok. Manyak bu herif ya.
Oğlum. Bir salın daha beni. Manyak adam ya. Önümde bekliyor halen. Beni bir salın da. Oğlum beni bir salın. Aa. Tepem var. Kaldım burada böyle. Mermim de yok. Evet. Oy. Abi herkes buraya geldi. Yok artık. Yok artık. Ne yapıyorsunuz? Bana niye saldırıyorsunuz? Uy. Adamın baydığı gibi çekti bu arada. Vaa!
Helal be bana. Helal be. Uy. Uf. Neyim ben böyle? Helal be bana. Arkadaşlar bu fightlara birer beğeni alırım. Herkes bana başladı. Niye böyle bir şey yaptılar? Hainler. Kaldı 2. Onlar da nerede acaba? Aha. Oy. Arkadaşım, benden aldığın mumyayı geri verir misin? Nereye süründün acaba beyefendi? Buraya mı süründünüz? Verdiğim mumyayı geri alabilir miyim acaba? Nerede bunun lootu? Burada. Bu mu yoksa? Evet. Verdiğimiz mumyayı arkadaşlar adamı vurarak geri aldık. Helal bize. Arkamızda bir e-sporcu da. Onu da vuruyoruz. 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 Ve birimizi alıyoruz. Evet arkadaşlar, Nusa 1 vs 4'te 13 kill alarak birinci olduk. Evet, bu fightlara alırım birer beğeni. Abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Şöyle bakalım kaç hasarımız var. Oh maşallah. 1644 hasar, 13 leş arkadaşlar. Bence gayet iyi Nusa için.